Yangın nedir? Yangın üç elementin bir araya gelmesiyle oluşan bir reaksiyondur. Üç elementimiz nedir? Bilen var mı? Oksijen. Oksijen de aynı. Oksijen, ısı, yanıcı madde. Üçü bir araya geldi mi yangın başlar. Dediğim gibi yangın başlaması, büyümesi üç dakika. İlk bir dakikada yangın tüpünü aldım, müdahale ettin, söndürdün. üç dakikadan sonra bir şey yapamıyoruz. <clears throat> Yangın çıktı. Öncelikle ne yapıyoruz? Yangın butonlarına basıyoruz. Alarmı. Tüm personeli uyarıyoruz. İşte köşede, bucakta, tuvalette, lavaboda olanlar vardır.
Yangın var diye bağırdığınızda duymayabilir. Alarmla ne yapıyoruz? Personeli uyarıyoruz. Acil toplanma bölgesinde toplanıyoruz. Yangını gören ve yangın ekibindeki arkadaşım öncelikle ne yapıyor? Hemen yangın tüpünü alıyor, kontrol ediyor. Bunun içinde monoamonyum fosfat dediğimiz kuru kimyevi toz, un gibi bir kimyasal var. Bu madde yanan maddenin üzerine sıktığınızda havadaki oksijeni kesip otomatikman yangını söndürüyor. Bir de bunun içinde azot gazı var. Azot gazı ne işe yarıyor? İçindeki tozu dışarı atmaya yarıyor. O göstergede bu. Yeşilde olması lazım. İbrenin ortada olması lazım. Daha sonra ne yapıyoruz? Şu şekilde el bombası gibi pimini çekiyoruz. Şu şekilde de yangının ilk başlangıç noktasına ne sağına ne soluna ilk merkezine sıkıp yangını bertaraf ediyoruz. <clears throat> Yangın tamamen söndükten sonra ne yapacağız? Soğutma çalışması, suyla soğutma çalışmamızı yapacağız ve emin olduğumuzda, söndüğünden emin olduğumuzda bütün işlerimize geçebiliriz. Yangına müdahale edebilirsiniz. Bir de elimizde ne var? Karbondioksit. Yangın çıkabilmesi için oksijenimiz ne kadar olması lazım? Şu an soluduğumuz havada oksijenimiz ne?
On dokuz buçuk yirmi bir.
Yüzde yirmi bir oksijen var. Tezgahın altında yanıyor. Daracık alan. Oradaki her şey yanmaya başladı. Kapağı açtım, alev içinden gelsin. Geç yanar. Geç yanar. Budur. Yangın çıktığında nasıl müdahale edeceğiz? Hangi tüple söndüreceğiz? Ve nasıl kaçacağız? Bunları öğreneceğiz. İnşallah başımıza gelmez. Çekiyoruz. Daha sonra da yangının ilk başlangıç noktasına sıkıyoruz. Ne sağına ne soluna, merkezine. Dış alandaysak ne yapacağız? Ne esiyor? Rüzgar esiyor. Rüzgarı arkamıza alacağız. Yangına öyle müdahale edeceğiz. Anında söndürmek. Kalp krizi geçiriyorum. yüz on ikiyi aradım. Doktor geldi, kalp masajı yaptı, beni hayata döndürdü. Bunun amacı da ilk müdahale yaptığımızda işletmemizi, fabrikamızı, evimizi esiyor, rüzgar esiyor, rüzgarı arkamıza alacağız. Yangına öyle müdahale edeceğiz. Bunlar nedir? Bakın sarı olanlar köpüktür. İçinde su ve köpük. Ben gittiğim her yerde eğitimlerde mutlaka söylüyorum, anlatıyorum. Bir yangın söndürücü canını. Bakın evde, evet müdahale et abi. Gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde ilk müdahale çok önemli. Yangın büyüttü, büyüdükten sonra Solunum bölgesi, yüz bölgesi ve tenimize sıkmıyoruz. Ne yapıyoruz? Elbiseleri yanıyorsa şu şekilde sıkabilirsiniz. Bu eksi seksen derece. Direkt tene, vücuda temas ederse soğuk yanığı oluşur. kırk sene yangın çıkmadı. kırk sene yangın çıkmadı. Bir anda çıktı, ne yapacaksın? Ya keşke alsaydım, keşke yapsaydım değil. Ben gittiğim her yerde, eğitimlerde.